Kaç genç kıza nasip olur tevhid sancağını gelinlik gibi kuşanmak. Elinde tevhid sancağı, alnında tevhid nuru, Yaradan'a ulaşmak. Şırnak'tan Amed'e, Amed'den cennete yeşil kuş kursağında kavuşmak. Kaç genç kıza nasip olur peygamber sevdasıyla hak divana durmak.
Ey ronaya çava, piştî te zulm li ser zulmê de wek tarîtiya şevê girt ser me. Nefes li me çikand, em pêşiya xwe nabînin. Ji her dewr û zemana zêdetir û zehftir muhtacê nûra te ne.
Hani der ya ashab-ı kiram, ayağına diken batmasın da Nebi'nin, isterse kılıçlar lime lime etsin canını Zeyd'in, Ömer'in, Hubeyb'in. Haykırır zamanın Sümeyyesi, yücelsin de davası peygamberimin, ben Amed ufkunda elimde hak sancağı iffetimle canımı veririm.
Bu peygamber sevdasının birinci şehidi bildiğiniz gibi Hazreti Sümeyye idi, öyle değil mi? Ve son şehidi de Diyarbakır'da yine bir Sümeyye kızımız. Tekbir!
Ne de güzel vermiş sana adını veren, bir sancaktır bu sana gelen. Ram'da Sümeyye'sinden kutlu bir Burak gibi seni cennete götüren. Alnındaki tevhid kelamıdır ismini hak edişine şahit olan. Ey peygamberi sevdanın gelini, cennetler olsun artık sana vatan.
Na xwe ser te. Belê, me muhebbet, eşq, sergermî û hijikirina xwe avêştiye ser te. Na, na, me navêştiye ser te, me êxistiye bin lingê te ve.
Tekbir!
Qurban û heyran û aşiq in ji te re. Me tu sax hiliştî bi ihyakirina sünneta te. Ev e hezar û pênc sed sal e tu dilê me de di qelbê me mümina de yî.
Meydanlarda şiirler okurdun gözyaşıyla, aşkına yüce Nebi'nin. Şimdi Rabbim kılsın seni komşusu, o Nebi'nin ki aşkıyla eridin. Validen olsun Fatıma Zehra, yol arkadaşınsa Zeynep-i Kübra. Ahmet şahit şehadet nikahına, milyonlar okurken sana Fatiha. Selamlar şehidenin evine, onu Zehra gibi yetiştirenlere, kalbine Muhammed'i sevdayı ekip de cennete gelin verenlere. Elinde kırbası, içinde zemzem, şefaatle bekler sizi Sümeyye. Mahşer günü uğruna can verdiği Muhammed'i sancağın gölgesinde.
Çawa ku te sala pênc sed û heftê û yekê kir nûr û ronayî, were sala du hezar û dozdehan jî bike ronayî.